bin dokuz yüz yılından sonra alimler, veliler, Allah dostları yok edildiler. Ondan sonra İslam alemi, Müslümanlar gerçek ulemayı tanıma imkanı olmadı. Ben bunu size söyledim. Bakayım kim hatırlıyor? İslam coğrafyasında, İslam ülkelerinin içerisinde en çok ulemanın katledildiği ülke hangisi? Aferin, hatırladınız. kırk beş binden fazla ulema idam edildi. Ondan sonra bu Selefi Vahhabi İngiliz'in paravan şirketini kurdular. Selefilik, Vahhabilik din falan değil. İngiliz'in, söyleyin, paravan şirketi. İngiliz'in uşaklığı. Terörist dediğimiz bir silahlı bir yapı. Teröristlerde silah var mı? Asker gibi giyiniyorlar mı? Şimdi sen teröriste asker dersen o zaman dine uymayan tarikata da yapıya da din demek gibi olur. Bu elinde silah olduğu halde batıla hizmet ettiği için terörist diyorsun. Bu da din görüntüsünde olduğu halde batıla hizmet ettiği için bu da din değil, tarikat değil. Niye saldırıyorsun ki? Doğrusunu bulamadığı için bu sefer gavurluğunu yapmaya çalışıyor. Hak bir çizgiyi de bulamayınca bu sefer hiç olmazsa kukla da olsa diyor. Hani bazı insanlar eğitim yaparken böyle bir kum doldururlar, adam hırsını oradan alır ya. Gerçek ulemayı ortadan kaldırdıkları için o dönemin insanları gavurluğun tadına baktılar. Günümüzün gavurları o tada varamıyorlar. Çünkü ne tarikat kaldı, ne din kaldı, ne ulema kaldı.